Gerizekalı.
Tamam.
Yavaş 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 yavaş. Dört ileri yak. Gerizekalı. Öküz.
Merhabalar, iyi akşamlar. Evet, bugün de motorda değil arabadayız. Şile yolundan dönüyorum. Ümraniye sapağına doğru Pendik sapağından öncesinde bir yerlerdeyim. Tam da bilmiyorum ama şöyle arkamdan bir motorcu geldiğini fark ettim. Tabii motorcuya bir kolaylık sağlaması açısından böyle kendimi iyice şeridin soluna doğru alıyorum. Burada bir viraj var. Virajdan sonra olacak. Şu anda gördüm sanırım. Motorcuyu şöyle biraz sola çekiliyorum.
En sona kaldık ya bize testlerimizi kutuya koyuverdiler.
Motorcu geçiyor, hemen arkasından bir doblo sanki onu kovalarcasına bir hamleler yapıyor. Böyle makaslar bir şeyler.
Tamam.
Yavaş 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 yavaş.
Ondan sonra motorcu sert bir fren yapıyor.
Dört ileri yak. Gerizekalı.
Doblocu ile beraber o da şey yapıyor.
Geri mi doktor?
Motorcuya şey yapıyor gerizekalı öküz. Önde gideni.
Annem de ben motorcu olduğum için doblocuya bir saydırma durumu söz
Ha.
Hıyar zaten.
konusu.
Dediğin zaman hıyar olmayan ilk toplucu biz oluruz.
Bak hala motorcunun peşinde.
Teyzem de bu esnada şeyi arayalım, 155'i arayalım falan filan diye şey yapıyor ama arkasından motorcu da devam ediyor. Ben de o esnada kamera kaydımız falan da var diyorum.
Kamera kaydımız da var şu an.
Ama kamera kaydı olsa ne olacak? Plaka mı ortada var? Yok işte böyle karanlık şeylerde kamera güzel olmayınca sıkıntı.
Geri mi basmış şey ya.
BİM'den zamanında 100 liraya aldığım bir kameraydı.
Sıkıştırdı sanki.
A101'den mi BİM'den mi?
Bize değil.
Yavaş.
Yani önümüzdeki Doblo da hala şey kovalamaya devam ediyor. Motorcuyu kovalamaya devam ediyor. Artık nasıl bir dertleri vardıysa. Ama hani Doblo'cunun da bir iç sıkıntısı var. Hani sürekli ilerleyen yollarda da şöyle bu esnada Doblo makas ata ata bir şekilde şeyi aradaki mesafeyi açtı bizimle. Sonra yol biraz açılınca yine Doblo'yu uzaktan görmeye başladık.
Ha, bu önümüzdeki galiba. Hı hı.
Belaya
Yaklaşma ona, yaklaşma.
Ay bak makas atıyor zaten bu geri.
Sağa sola yan satarak gidiyor. Ben makastan bir kessem anlıyorum da.
İşte yaptığı makas aynı.
Al işte bak hıyar bize de yaptı aynısını. Motor geçti bir kere.
Bırak onu ne yapıyorsa yapsın.
Yapsın nazar da yapsın olmuş.
Burada pek belli belirsiz şey yapıyor, uzaktan görünüyor ama
Normal standart şeyinde değil. Sana salam de ne ya abi salam de. Haklısın ne şey yap soldan bak.
yani böyle sıkıntılı giden abilerden biraz uzakta durmak avantajlı oluyor. Ama işte hani motorcu olduğun zaman gelip sana sarıyorlar. Senle böyle bir sidik yarışı, ölüm doblosu.
Hayır.
O aklıma beladan
Rahmetliden hatırlarsınız. Artık orada bir kapışma, bir eğlence arıyordu o ölüm doblosu ama burada bayağı öldürmeye niyetli. Zaten ileride yapacağı hamlelerden de onu net bir şekilde şey yapacaksınız,
Arkandan gelen bak bak.
Makas atıyor.
Al bak yine
göreceksiniz.
Bak bak
başladı.
Bak
bak bak.
Aa
Yavaş.
sağ taraftaki
şeydekine Citroen'e beyaz
Araçtan
Citroen'e şey yaptırdı,
fren
Bak makas
fren
yaptırdı.
atıyor.
yaptırdı.
Devamlı makas atıyor.
bak bak.
Sonra sağa sola, sağlı sollu gidiyor.
Çünkü acelesi var.
Sen motorcuyu unut bir kere.
Allah'tan işte motorcular bu
Onun onda bir daneliği var.
Yavaş yavaş.
aracın ufaklığından dolayı ortadan bir şekilde
Yavaş.
Kesinlikle.
gazlayıp bu tarz tehlikelerden hızlı bir şekilde uzaklaşabiliyorlar.
Motorcular o yüzden ona şey yaptı da.
Tabii motorun gücüyle de alakalı biraz.
İnşallah rast gelmez bir daha.
Yok, onlar uzamıştır.
Ama bilmiyorum.
Onlar derken iki kişi miydi onlar?
Arkamda da bir tane vardı. Sonra dışarıdan geçti de. İki kişiydi. Arkamdaki iki kişiydi daha doğrusu.
O biraz önce geçtik onları.
Artçıydı var, artçılıydı. Kim geçti? Motor geçti mi?
Ha, motoru geçtik. İki kişiyle olan motoru biraz önce
Yani arkadaşlar böyle tipler var.
Fark etmedim.
Ve bu tipler hani gerek motosiklette, hani arabada bile insanını riske sokabilecek, kazaya sebep olabilecek tipler. Hani ailemle beraber hani sıkıntısız bir şekilde gidiyorum, dümdüz yolumda sakince gidiyorum. Hani zaten önümündeki arabaya ne yaptığını gördünüz.
Ben bir şey yapmıyorum abi.
Hani ben motorcuya yol verdim. Oradan biraz yolunu açmıştım onun. Ama beni çok etkilemedi ama adama kazık fren yaptırdı resmen.
Nilüfer teyze 55 falan.
Ani bir şekilde.
Göremedim ki aracın plakasını.
Yani arkadaşlar bu şekilde bu tiplerden uzak durmak en iyisi. Sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. İyi bayramlar dilerim bu arada.
Plakalar şey devamlı şey hata yani şey yapıyor, makas atıyor, trafik tehlikeye atıyor.